Sevgili öğrenciler merhaba. Yeni bir yazılı videosuyla birlikteyiz. Bugün 11. sınıflar tarih dersi 1. dönem 2. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Ben sizin için birkaç tane yazılı videosu hazırladım. Bu yazılı videomuzdaki sorularımız biraz daha basit, hızlı bir video olacak. Ama yine de karşınıza çıkabilir. Sonuna kadar izleyin ve lütfen kanalımıza abone olun. Ayrıca videoları da arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü videolarımızı izleyenlerin sadece %5'i kanalımıza abone, diğerleri abone olmamış. Bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Eğer hazırsanız hemen birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci sorumuz diyor ki Rusya 1700 yılında imzalanan İstanbul Antlaşması ile nereyi ele geçirerek Karadeniz'e ilk kez kıyı edindi? Yani Karadeniz açıldı. Arkadaşlar biliyorsunuz Kutsal İttifak Savaşları sonrası 1700 yılında İstanbul Antlaşması'nı imzalıyoruz Ruslarla ve Rusya Azak Kalesi'ni alıyor. Böylece Karadeniz'e açılmaya başlıyor. İkincisi de arkadaşlar Rusya bu antlaşmayla birlikte ne yapıyor? İstanbul'da elçi bulundurma hakkı elde ediyor. İkinci sorumuz 16. ve 17. yüzyıllarda okyanuslarda etkili olan 5 tane Avrupa devleti yazın demişiz. İspanya, tabii ki İngiltere, Portekiz, Hollanda ve Fransa. Arkadaşlar Avusturya, Macaristan yok. Bunu bilin. Bir de şöyle bir soru gelebilir. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği devletler nedir? Biz bunu varil olarak kodlamıştık. Yani Venedik, Avusturya, Rusya, İran ve Lehistan. Ayrıca Malta'da vardı. Onu da söyleyeyim. Üçüncü soruyla devam edelim. Osmanlı Devleti'nin Karlofça Antlaşması ve İstanbul Antlaşması'ndan 1718 yılında imzaladığı Pasarofça Antlaşması'na kadar olan dönemde Batı'ya karşı izlediği politika hakkında kısaca bilgi verin yorum sorusu. Arkadaşlar bu antlaşmalardan sonra Osmanlı Devleti kaybettiği yerleri geri alma politikası izledi. Ne yaptı? 1711'de Prut Savaşı'nda Rusya'yı yendi. Aslında orada başarılı oldu. Daha sonra 1718 civarında kimle savaştı? Ondan önce Venediklerle savaştı. Onlar da yendi ama Avusturya'ya yenildi ve 1718 Pasarofça Antlaşması'ndan sonra artık kaybettiği yerleri geri alamayacağını anladı. Yani Karlofça'dan sonra topraklarını geri almak için mücadele etti ama Pasarofça Antlaşması'ndan sonra bundan vazgeçti ve Lale Devri başladı. Osmanlı Devleti 1699-1774 yılları arasında Macaristan'ı, Erdel'i, Podolya'yı, Ukrayna ve Kırım'ı kaybetmiştir. Bunlar içinde Osmanlı toplumunu daha çok Kırım'ın elden çıkması etkilemiştir. Bunun nedeni nedir? Çünkü Kırım arkadaşlar halkı Türk ve Müslümandı. Osmanlı Devleti ilk defa halkı Türk olan bir toprak parçasını kaybediyordu. Beşinci sorumuz, İtalya'da başlayan hangi gelişmenin bir sonucu olarak bilim ve sanat üzerindeki skolastik düşünce etkisini kaybetti? Akıl, eleştiri ve hümanizm ön plana çıktı. Yani bize kısaca neyi soruyor? Rönesans'ı. Rönesans ilgili ne çıkabilir? Az önce okuduğum tanımı çıkabilir. Nerede başladığı çıkabilir. Bu da İtalya. Reform çıkabilir arkadaşlar. Reform nerede başlamıştı? Almanya'da başlamıştı.
Altıncı sorum. Kilise harcamalarının artması nedeniyle Papa'nın hangi uygulamayı yürürlüğe koyması Martin Luther'i harekete geçirmiş, reformun başlamasına neden olmuştur? Arkadaşlar biliyorsunuz kilisede endüljans denen bir yöntem vardı. Neydi bu? Af belgesi da ya da cennetten arsa satma gibi. Yani kilise ne yapıyordu? Para topluyordu. Martin Luther de bu tür uygulamaların aslında İncil'de olmadığını söyledi. İncil'i Almanca'ya çevirdi ve böylece halkı aydınlattı. Reform hareketlerinin başlamasına öncülük etti. Osmanlı Devleti'nin batılı devletlere tanıdığı kapitülasyonlar Osmanlı sanayisini ya da ekonomisini nasıl etkiledi? Kısaca yazalım. Arkadaşlar Osmanlı sanayisi tabii ki batıyor. Batıdan daha ucuz gelen ürünlerle rekabet edemiyor ve ülke ekonomisi Avrupalıların egemenliği altına gidiyor. Osmanlı Devleti tımar topraklarını iltizama vermekle neyi amaçlamıştır? Kısaca yazın. Önce şunu söyleyelim. Tımarda toprağın vergi toplama hakkı memurundu. Memur bu vergiyi topluyordu. Bir kısmıyla asker besliyor, bir kısmıyla da ne yapıyordu? Devlete asker besliyordu. Bir kısmıyla da maaşını alıyordu arkadaşlar. Ama iltizamla ne oldu? Buranın vergi toplama hakkı bir yıllığına mültezimlere kiraya verildi. Burada amaç ne arkadaşlar? Hazineye peşin para sağlamak. Çünkü Osmanlı Devleti'nin ekonomisi bu dönemde zor durumdaydı. Savaşlarda yeniliyordu. Hazinede para kalmamıştı. Onun için buraları bir yıllığına peşin olarak kiraya veriyordu. Amaç da neymiş? Hazineye peşin para sağlamak. Dokuzuncu sorumuz. 17. yüzyılda Anadolu'da görülen Celal isyanlarının şehirlere olan etkilerine örnek verin demiştir. Yani sonuçlarını sormuş. Arkadaşlar şehirlere göç yaşanmış, şehirlerin nüfusu artmıştır. Şehirlerde ev ve iş bulma imkanı azalmış, güvenlik sorunu ortaya çıkmıştır. Tarımsal ve hayvansal ürün fiyatları arttığı için ekonomi çökmüştür. Arkadaşlar Celal isyanları deyince ekonomik temelli isyanlar gelsin. Köylü toprağını terk ediyor, şehirlere göçüyor. Çünkü köylerde falan güvenlik kalmıyor. 10. sorumuz. Padişah 2. Osman'ın öldürülmesinde kendinden önceki padişahlardan farklı olarak hangi kurumu ortadan kaldırmak istemesi etkili olmuştur? Biliyorsunuz 2. Osman Hotin seferinde Yeniçerilerin disiplinsiz davranışlarını görmüştü ve Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünmüştü. Ama Yeniçeriler isyan ederek ne yapacak? 2. Osman'ı öldürecek. Bu soruyla birlikte videomuzu tamamladık. İnşallah faydalı olur ve herkes yüz alır. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.